Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yeni gelecek olan güncellemenin tarihi ve güncellemenin içeriği. Yani yeni daha neler gelecek, neler eklenecek, neler eklenmesi bekleniyor. Güncelleme tarihi ne zaman, olası bir tarih var mı yoksa yapımcılar tarafından söylenen tarih var mı? Onları inceleyeceğiz ve hepsi bir videoda bütün sorularınıza birden cevap vereceğim arkadaşlar. Siz de bu arada like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman şimdi videomuza geçebiliriz. Öncelikle yapımcılar şu anda feribot ve yeni haritada bulunan hataları düzeltiyorlar. Bundan dolayı şu anda öncelik onlarda arkadaşlar. Yani önceliği onlara vermiş bir şekilde çalışmaya devam etmekteler. Şimdi yeni şeylerin nelerin gelebileceği hakkında şunları söylemek istiyorum. Çift dorse güncellemesi, otoyol ve ülke girişleri, animasyonlu yol etkinlikleri, harita güncellemeleri, kabin aksesuarları, çok oyunculu güncelleme, sürücüler iş sistemi. Yani bu hani oyunun ana menüsünde var diye sürücülere iş seçme bu şeyi. Onlar da gelecek güncelleme arasında bulunmakta arkadaşlar. Ama bu bir sonraki gelecek güncelleme değil. Yani sıra sıra şu anda dediğim gibi feribot işte ve yeni gelen harita üzerindeki hatalarla ilgilenmekteler. O hataları tamamladıktan sonra yeni trafik sistemi vesaire gibi mevzular var ama yakın zamanda gelecek güncellemeler arasında bu saydığım özellikler de olacaktır. Yani bomba gibi bir oyun gelişmesi bizi bekliyor. Daha da ileri gidiyor oyun. Yeni gün haritalar falan da yine eklenecektir. Ya artık diyorum hani bu oyunu tutabilene aşk olsun gerçekten birçok oyuncunun hiç durmadan oynayacağına eminim. <laughs> Bugünkü videonun konusu bu kadardı. Ha, güncelleme ne zaman gelecek diye sorarsanız da onu da söyleyeyim. Güncellemenin net bir tarihi mevcut değil. Yani ne zaman geleceği net olarak bilinmemekte. Hazırlıklar tamam olduğunda bir gün bir bakmışsınız güncelleme yayınlanmış olacaktır. Onun dışında dediğim gibi net bir tarih bilmiyoruz arkadaşlar. Yani bu hususta da dediğim gibi net bir tarih yok. Ama tahminlerime göre yakın bir dönemde geleceğini düşünüyorum kıymetli dostlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.